Evet, son günlerde zayıflama iğnesi olarak bilinen ilaçlar yeniden gündemde. Uzmanlar ise bu ilaçların yalnızca obezite ve diyabet hastalarının tedavisinde ve doktor kontrolünde kullanılması gerektiğini vurguluyor.
Son yıllarda sıklıkla gündeme gelen zayıflama iğneleri obezite ve diyabet tedavisinde kullanılan ilaçlar olarak öne çıkıyor.
Obezite bir yağ doku fazlalığı hastalığı ve vücut kitle indeksi otuzun üzerindeki olan kişilere obeziteli bireyler diyoruz. Obezite tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de oldukça sık görülüyor. Hatta ülkemiz bu konuda en sık görülen ülkeler arasında. Son günlerde oldukça sık duyuluyor bu zayıflama iğneleri. Aslında bunlar birer obezite ilacı ve diyabet ilacı.
Türkiye'nin obezite oranlarının yüksek olduğunu belirten doçent doktor Hakan Düer, zayıflama iğneleri olarak bilinen ilaçların tokluk hissi sağlayarak etki gösterdiğini aktardı.
Bu ilaçlar normalde bağırsaklarımızda üretilen bazı hormonların etki süresi uzatılarak üretilmiş ilaçlar. Bu ilaçlar beynimizdeki iştah merkezini kapatıyor, mide boşalmamızı geciktiriyor ve bu sayede kişiye tokluk hissi veriyor. Temelinde yatan etki mekanizması bu.
Düer, bu ilaçların özellikle diyet ve egzersize rağmen kilo veremeyenler için uygun olabileceğine dikkat çekti.
Bu ilaçları kimler kullanmalı? Bu ilaçları mutlaka doktor tavsiyesi ve gözetiminde kullanmalı hastalarımız. Ve bu ilaçları kullanırken diyete ve egzersize mutlak surette devam edilmeli. Diyet ve egzersize rağmen kilo kontrolü sağlayamayan kişilerde ve vücut kitle indeksi otuzun üzerindeyse veya vücut kitle indeksi yirmi yedinin üzerinde olup eşlik eden diyabet, hipertansiyon, kolesterol yüksekliği, uyku apnesi ya da karaciğer yağlanması gibi durumlarda da bu ilaç kullanılabilir.
Düer, bu ilaçların her biri için uygun olmadığını belirterek özellikle gebeler ve emziren kadınların bu tedaviden kaçınması gerektiğini söyledi.
Bu ilaçları gebeler ve emzirenler mutlak surette kullanmamalı. Bu ilaçlara bağlı alerjik reaksiyon gelişenler, geçmişinde pankreas iltihabı olanlar, yine çok nadir görülen bir tiroid kanseri alt tipi var, medüller tiroid kanseri diye, bu hastalığı olanlar kullanmamalı. Bu ilaçların e, günlük ya da haftalık kullanılan formları ülkemizde de mevcut. Bunlar iğne şeklinde kullanılıyorlar. E, kullanırken e, kişilerin diyete ve egzersize devam etmesi gerekiyor. E, proteinden zengin beslenmeliler çünkü bir miktar yağ doku azalmasıyla beraber kas dokuda da azalma görülebiliyor.